Herkese merhabalar. Bugün 11. sınıf fizik dersi kazanım kavram testlerinden ikincisini çözeceğiz. Konumuz bağıl hareket. İlk sorumuzla başlayalım isterseniz. Sefa otobüse göre 1 metre bölü saniye hız ile arka koltuğa yürümektedir. Otobüs yere göre 6 metre bölü saniye hız ile ilerlediğine göre yol kenarında duran Abdullah, Sefa'nın hızını kaç kilometre bölü saniye ölçer? Öncelikle şuraya bir otobüs çizelim temsili olarak. Burası ön kapısı ve içine giren Sefa sola doğru yürümektedir. Ve dışarıdan da Abdullah bakıyormuş. Tabii kötü çizdim. Otobüs sağa doğru 6 metre bölü saniye ile gittiğini düşünürsek Sefa tam tersine 1 metre bölü saniye ile gidiyordur. Abdullah ise Sefa'yı 6 metre bölü saniye ama tersine 1 metre bölü saniye ile vektörel toplamları şeklinde görür. O da 5 metre bölü saniyedir. Yani cevap Denizli'dir. Doğrusal bir yol üzerinde K aracı 60 km hız ve L aracı ise 80 km hız ile birbirlerine doğru hareket etmektedirler. Şöyle yapalım. Bu K aracımız olsun. Bu da L aracımız. K aracımız 60 metre bölü saniye. L aracımız ise 80 metre bölü saniye. Araçlar yan yana geldiklerinde K aracında oturmakta olan biri L aracının hızını kaç metre bölü saat olarak, kaç kilometre bölü saat olarak görür diyor. Baktığımızda A'nın B'ye göre dediğimizde A eksi B diyorduk. Burada da L'nin K'ya göre diyoruz. Yani K aracında oturmakta olan birisi dediği için K'ya göre olması lazım. Yani L'nin K'ya göre dediği için L'yi ters çeviriyoruz. Ve vektörel topluyoruz. K buradan 60. L de 80 oluyor. Toplandığında 140 metre bölü 140 kilometre bölü saat olarak görür. Yani cevabımız E seçeneğidir. Geldik 3. sorumuza. Aynı düzlemdeki araçlardan K aracı 4 metre bölü saniye hızla doğuya, L aracı ise 3 metre bölü saniye hız ile kuzeye doğru şekildeki gibi hareket etmektedir diyor. Buna göre L aracında oturan kişi K aracının hızını hangi yönde kaç metre bölü saniye görür diyor. Sorumuzu şöyle hafiften büyütelim.
Baktığımızda öncelikle yazalım. Ne diyor? L aracında oturan kişi K aracının hızını diyor. Yani K'nın L'ye göre L aracında oturan kişi K aracının hızını. K'nın L'ye göre diyor. O yüzden A eksi B dediğimiz için mesela A'nın B'ye göre dediğimizde kim bakıyorsa onu ters çeviriyoruz. Burada L baktığı için L aşağıya doğru 3, K da sağa doğru 4 olur. Bu tarafa doğru 5'tir. Yani güney doğu yönünde 5 metre bölü saniye hız ile görür diyoruz. Güney doğu. Evet. Geldik dördüncü sorumuza. X ve Y araçları aynı yön ve doğrultuda Vx 15 metre bölü saniye ve Vy 10 metre bölü saniye hızlarıyla hareket etmektedirler. Aynı yön ve doğrultuda dediği için şöyle yapalım. İki tane vektör çizelim. Başlangıçta X aracı Y aracının 600 metre gerisindeymiş. Vx eşittir 15 metre bölü saniye. Vy 10 metre bölü saniye diyelim. Aralarında 600 metre varmış. Kaç dakika sonra X aracı Y aracını yakalar diyor. Baktığımızda X aracı Y aracını, şimdi X aracı 15 metre bölü 5 metre bölü saniye daha hızlıdır. O zaman her saniye 5 metre yaklaşır diyoruz. O zaman 600 metre için kaç saniye geçmesi gerekir? Düşündüğümüzde 5 metre 1 saniye ise 600 metre x saniyedir diyoruz. Buradan 600 bölü 5 olur. O da sadeleştirdiğimizde 12, 120 saniye gelir. 120 saniye. O da 2 dakika yapar. Cevabımız 2 dakika, yani C seçeneğidir. Yarıçapı 2 metre olan çembersel pist üzerinde K ve L hareketlileri sabit VK 6 metre bölü saniye, VL 8 metre bölü saniye hızlarıyla şekildeki konumlarda harekete başlıyorlar diyor. Araçlar harekete başladıktan kaç saniye sonra ilk kez yan yana gelirler diyor. Baktığımızda VK böyle, VL böyle hareket ediyor. Aynı yönde hareket ediyorlar. Aslında bizim bir üstteki dördüncü sorumuza çok benziyor. Sadece çembersel hali. Şimdi VL VK'dan 2 metre bölü saniye daha hızlıdır. O zaman saniyede yani 2 metre 1 saniyeymiş. Yani 1 saniyede 2 metre daha arayı kısaltıyormuş. O zaman yan yana gelebilmeleri için öncelikle metreyi bulmamız lazım. Metre burada çemberimizin çevresi 2 pi r ile bulunur. Buradan 2 çarpı pi 3 vermiş 3 çarpı yarıçap 2. Baktığımızda 4, 12 metre çemberin çevresi. Bizim aradaki mesafemiz yarısı kadar olduğu için 6 metre diyoruz. O zaman 6 metreyi kaç saniyede gider? Burada 3 katına çıktığına göre burada da 3 katına çıkacaktır. Yani 3 saniyede yan yana gelirler diyoruz. 6. sorumuza bakalım. Hatta büyütelim. Doğuya doğru 70 km hızla hareket eden K aracındaki gözlemci aynı yoldaki L aracının hızını batıya doğru 150 km bölü saat olarak görüyor. Şimdi kim bakıyormuş? Bakan kim? K aracımız. K aracımız doğuya doğru 70 km bakıyorsa bakanı ters çevirdiğimiz için doğuya doğru değil batıya doğru yazmamız gerekir. Yani batıya doğru 70 kilometre bölü saatmiş. Ve diğeri L aracının hızı ve yönü de x olsun. Vektörel toplam yapıyoruz. Sonuç olarak batıya doğru 150 kilometre bölü saatmiş. Buradan L aracının hızı hangi yönde ve kaç kilometre bölü saat olur diyor. Toplamak için, yani aynı yönde olması için batı yönünde olması lazım. Doğuları eledik. Ve 80 kilometre bölü saat olması lazım. O da A seçeneğidir. Toplamları 150 kilometre bölü saat olması için. Bisikletiyle batıya doğru 10 kilometre hız ile ilerleyen Ahmet, Erol'un bisikletle kuzeye doğru 5 kilometre hız ile ilerlediğini görüyor. Buna göre Erol'un yere göre hızı kaç kilometre saattir diyor. Buradan artımızı çizelim. Hatta birazcık daha küçük çizelim. Şöyle. Artımızı çizdiğimizde bakan kimmiş? Bisikletiyle batıya doğru hızla ilerleyen Ahmet. Erol'un bisikletle kuzeye doğru Ahmet görüyormuş. O zaman Ahmet batıya doğru 10 km hızla ilerliyorsa ters çeviriyoruz. Doğuya doğru 10 km bölü hızla gidiyormuş. Erol'un bisikletle kuzeye doğru 5 km kuzey burasıymış. Toplamı 5 km olması için sola 10 olması lazım. Yukarıda 5 olması lazım ki yatay yöndeki, yani doğu batı yönündeki doğrultusundaki, yani doğu batı doğrultusundaki hızı yok olsun. Üstte de 5 olarak görsün diyoruz. Erol'un yere göre hızı kaç kilometre bölü saattir? Erol'a ne demiştik? Sola 10, üstte 5 demiştik. Buradan da 5 kök 5 gelir.
A vektörü Zeynep'in bulunduğu arabanın hız vektörü ve B vektörü ise Merve'nin bulunduğu arabanın Zeynep'e göre hız vektörünü temsil ediyor. A Zeynep'miş. O zaman Zeynep'e göre dediği için tam tersini yapıyoruz. Tam tersini yaptığımızda okun yönü bu tarafa gelir. O yüzden 3 tane sağa, 2 tane de yukarıya gelir. Ve bileşkesi, yani bir tane de x varmış. X ile bileşkesi yukarıya 4'müş. O zaman yataydaki doğrultusunu bitirmek için sola 3 olur. Yukarıda zaten 2 var. Bir tane daha 2 ekleriz. Yani sola 3, sola 3, yukarıya da 2 olması gereklidir. Baktığımızda sola 3, yukarı 2 olan D seçeneği vardır. Akıntı hızı 1 metre bölü saniye olan nehre kıyı ile 53 derece açı yapacak biçimde giren bir kayığın suya göre hız vektörü şekildeki gibidir diyor. Buna göre kayığın yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur demiş. Baktığımızda öncelikle 5 metre bölü saniyeyi bileşenlerine ayıralım. Bileşenlerine ayırdığımızda yatayda 3 metre bölü saniye olur. Dikeyde yani yukarıya doğru da 4 metre bölü saniye olur diyoruz. Kayın yere göre hızı bir de akıntı hızını hesaba kattığımızda 3 metre bölü saniye artı 1 metre bölü saniye olur. O da sağa doğru 4, yukarı doğru 4 olur. Hızının büyüklüğü ise 4 kök 2 olur Edirne. E şıkkı yani. Akıntı hızının 2 metre bölü saniye olduğu nehirde bir yüzücü 4 metre bölü saniye hız ile K noktasından suya dik olarak yüzmeye başlıyor. Buna göre yüzücünün yere göre hızı kaç metre bölü saniyedir? Bu bir önceki sorudan da daha kolay hatta. Sağa göre 2 tane 2 metre bölü saniye akıntı hızı varmış. Bunu normal Pisagor'dan düşünürsek 2'nin karesi artı 4'ün karesi eşittir x'in karesinden 2 kök 5 gelir. Baktığımızda evet 2 kök 5 oluyor. Yere göre 7 metre bölü saniye hızla gitmekte olan bir kamyon kasası içinde bir topun kamyona göre hızı şekildeki gibidir diyor. Buna göre topun yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Yani düşündüğümüzde zaten canlı olarak da düşünürsek bu bağıl hareketi, yani sanki gerçekten de o kamyonu, o topu görüyormuşuz gibi düşündüğümüzde soruları zaten çok basit çıkıyor. Baktığımızda bu bizim Ali'miz olsun.
Ali kamyona baktığında zaten sola doğru 5 metre bölü hızla gittiğini görüyor. 7 metre bölü hızla. 7 metre bölü saniye hızla gittiğini görüyor. Ve zaten top da 1 metre yukarıya gidiyormuş yani. Onunla aynı doğrultuda değil, farklı doğrultuda. Yani diyelim buraya da 1 metre yazdık. Zaten sorumuz bitmiştir. Buradan Pisagor uyguluyoruz. 7'nin karesi artı 1'in karesi eşittir x'in karesinden 49 artı 1 daha 50 kök 50 olur cevabımız. O da 5 kök 2'den A seçeneğidir. Hedef tahtasına 24 metre uzaklıkta şekildeki gibi atılan bir ok bir saniye sonra gidiş hattına dik ve sabit hızla esen rüzgar nedeniyle hedeften 7 metre sağda duvara saplanıyor diyor. Buna göre okun saplanma hızı kaç metre bölü saniyedir? Yine Pisagor yapacağız büyük ihtimalle. Çünkü zaten yani değerler bile 7, 24, 25 üçgenini veriyor ama yine de biz yapalım işlemimizi. 24 metreymiş. Baktığımızda şöyle bakarsak burası üst taraf ileri doğru dersek 24 metre, sağa doğru 7 metreymiş. O zaman saplanma hızı 7, 24, 25 üçgeni olur. 24 metre bölü saniyedir. Yani 25 metre bölü saniyedir. Yani cevabımız D seçeneğidir. Evet, bu testimiz de burada sona ermiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar.